Doktor Serkan nerede acaba?
O bugün izinli. Niçin sormuştunuz?
Dün bizim soruşturmamızda otopsi yapmıştı kendisi. Ona birkaç sorumuz olacaktı. Ee, yarın mı gelecek?
Evet, yarın gelir.
Ekip şefinizin odası nerede?
İleride ikinci oda.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Bir bakabilir miyim rapora?
Buyurun.
Raporla ilgili tam olarak şüpheniz nedir?
Maktulün uyuşturucu kullanmadığını düşünüyoruz. Yani kafasındaki yara da düşmeye bağlı değil, darbeye bağlı gibi geldi. Ama tabii işin ehli sizsiniz hocam.
Sizin de öngörüleriniz önemli. Ama okuduğum kadarıyla bir sorun görmedim. Uzmanımız geldiğinde bir ona sorabilirsiniz. Ha, bir saniye.
Ne oldu? Neye baktınız?
Çok önemli bir şey değil aslında. Asistan Nejat da otopsiye katılmış. Dün o saatte vardiyası değildi de ona baktım.
Bu olağan dışı bir şey mi?
Yok, değil. Çalışanlar arasında sözleşip yer değiştirenler olabiliyor. Evet.
Peki, kolay gelsin size.
Teşekkür ederim.
Ezgi, şu Nejat'ın adresini bulsana.
Tamam müdürüm. Niye şüphelendiniz?
Bu kadar önemli bir cinayet dosyasına bir asistanın rapor yazması normal gelmedi bana. Bu Nejat'ı araştıracağız.
Tamam, Sinem'den alıyorum adresi.
Buyurun buyurun. Hayatım, siz dersinize içeride devam edin.
Olur, tamam.
Biz de memur arkadaşlarla bir şeyler konuşacağız.
Gel kızım.
Otur bakalım.
Evet, sizi dinliyorum.
Dün yapılan otopsiye sen de girmiştin değil mi Nejat? Hatta orada karşılaştık.
Doğrudur da konu ne?
Biz raporun hatalı olduğunu düşünüyoruz.
O zaman gidin doktora sorun. Bana niye geldiniz?
Raporda imzan vardı ondan. Bir hata olabilir mi?
Ha bir de dün sizin izinli olmanız gerekiyormuş aslında. Vardiya değişimi yapmışsınız.
Evet. Bir arkadaşın acil bir işi çıktı. Onunla yer değiştirdik. Yeterli mi bu kadar? Haftada bir gün izin kullanıyorum da ailemle vakit geçirmek istiyorum.
Peki. Sizin keyfinizi bölmeyelim. Sonra nasıl olsa konuşuruz. Hadi Ezgi.
Adamdaki gerginliği fark ettiniz değil mi?
Baskı altında hisseden insan tepkileri işte. Sakin kalmaya çalıştıkça açık verirsin.
Suçlu psikolojisi yani.
Bir şeyler sakladığına adım gibi eminim. Şu Nejat'ı araştırmaya devam edin. Sosyal medyası, banka hesapları. Her şeye bakın, tamam mı?
Tamam müdürüm.
Okan'ı da detaylı inceliyorsunuz değil mi?
Evet müdürüm, Sinem de bakıyor.